Elbistan'da binlerce öğrencisinin anısını taşıyan Elbistan Ortaokulu'nun yirmi bir yıldır kullandığı ağır hasarlı binasının yıkımına başlandı. Elbistan Ortaokulu bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz seksen yedi yılında eğitim öğretime başladı. Daha sonra bin dokuz yüz doksan yedi yılında eğitim ve öğretim sekiz yıllık olduğunda Elbistan İlköğretim Okulu adını aldı. Eğitim sistemindeki değişikliğin ardından eski adına tekrar kavuşan Elbistan Ortaokulu iki bin dört iki bin beş eğitim öğretim yılında ise Pınarbaşı Mahallesi'ndeki binaya taşındı. bin altı yüz otuz bir öğrencisi bulunan Elbistan Ortaokulu'nun binası bir süre önce kapsamlı bir onarımdan geçirildi. Okul binası altı Şubat'taki asrın felaketi sonrasında ağır hasar aldı. Öğrenciler ise aynı mahalledeki okulda eğitimlerine devam etmek zorunda kaldı. Kuruluş itibariyle Elbistan'ın en eski okullarından biri olan Elbistan Ortaokulu'nun hasarlı binası için yıkım ihalesi düzenlenmişti. Yüklenici firma gerekli hazırlıkları yaptıktan sonra binlerce öğrenci ve öğretmenin anılarını taşıyan binanın yıkımına başladı.